Selam arkadaşlar, sizin için böyle on tane Lucky Block'lar hazırladık. Taco, admin, sonra Dost Lucky Block. Şu en sona açmaya başlayalım. Hadi bakalım. Oo, hadi. Ver Los, Los Orcalitos kötü. İki tane birden açıyorum adminden. Hayır ben. Ya bu ne, buga girdi. Los Bombinitos çöp. Krabba Limonata güzel güzel. Yani işe yarar. Bir tane daha admin Lucky Block. Hadi hadi. Gene çöp. Buraya gelelim. Şunları sonra açalım. İlk, şu, ilk bu normalleri açalım. Hatta şöyle ikisini birden açalım. Hop tamam. Şimdi bunları açalım. Onlardan ondan Gatito çıktı. Ay. Oh, uy, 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 uy. Oy çıktı. Şimdi sıra bunda. Bunu da açıyoruz. Hadi bundan iyi bir şey gelirse çok pis kâr ederiz. Ya Los Orcalitos. Neyse en azından bunu çıkardık. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.